Günce'nin yapay zeka destekli teknolojisiyle veri girişi artık çok daha kolay. Evrak, masraf ve vadeli satın alma dokümanlarını Günce'ye eklerken veri girişini yapay zeka ile otomatik gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı giriş için profilinizde bulunan artı butonu ile manuel veya otomatik eklemeler yapabilirsiniz. Masraf seçimi altında yer alan otomatik seçeneğini tıklayın. Sürükle bırak metodu veya ekle seçeneği ile masraf dokümanınızı ekleyin. Ekle tıklayarak taslak masraf sayfasına ulaşabilirsiniz. Eklemiş olduğunuz doküman üzerinden belirlenmiş bilgiler makine okuması yardımı ile form üzerinde seçili gelecektir. Masraf dokümanı üzerinden otomatik gelen bilgileri kontrol ederek eklemeler veya düzenlemeler yapabilirsiniz. Kontrollerinizi tamamladıktan sonra masrafınızı onaya gönderebilirsiniz. Satın alma girişi için satın alma seçimi altında yer alan otomatik seçeneğini tıklayın. Eklemiş olduğunuz doküman üzerinden okunan bilgiler form üzerinde seçili gelecektir. Makine okuması ile otomatik gelen bilgileri kontrol ederek eklemeler veya düzenlemeler yapabilirsiniz. Kontrollerinizi tamamladıktan sonra onaya gönderebilirsiniz. Evraklarınızı yapay zeka ile hızlı bir şekilde girebilmek için evrak seçimi altında yer alan otomatik seçeneğini tıklayarak dokümanınızı ekleyin. Eklemiş olduğunuz doküman üzerinden okunan bilgiler form üzerinde seçili gelecektir. Evrak Preview özelliğimiz ile doküman üzerindeki bilgileri görerek boş alanları doldurabilirsiniz. Kontrollerinizi tamamladıktan sonra evrakı ilgili ekibe gönderebilirsiniz. Büyüyen veri setlerimizle makine öğrenmelerimiz her geçen gün daha da akıllanıyor. Tahminleme modelimiz sizin ihtiyaçlarınıza daha iyi yanıt verebilmek için sürekli olarak öğreniyor ve gelişiyor. Keyifli kullanımlar dileriz.